Sadece dört malzemeyle kolay bir şekilde yapabileceğimiz lezzetli atıştırmalık yapıyoruz. Böyle olgun muzlarımızdan kullanıyoruz. Bir kase cevizimizi blenderdan çekelim. Cevizimizi çektik. Şöyle tekrar kasemizin içerisine alalım. Bir paket petibör bisküvimizi de rondomuza ekleyelim. Onu da güzelce çekelim. Sıra muzlarımıza geldi. Küçük boy e, muzlarım var benim. Siz ona göre büyük boy muz kullanırsanız ona göre ayarlarsınız. Şöyle güzelce muzlarımızı da kabuklarından ayıralım. Rondomuza ekleyelim. Şöyle kalan kabuğunu da bıçakla sıyırayım. dört adet küçük olgun muzlarımızdan ekledik. Muzlarımızı da güzelce rondomuzdan çekiyoruz. Bisküvimizin üzerine rondodan çektiğimiz muzumuzu ekliyoruz. Şöyle güzelce sıyıralım. İsteğe bağlı olarak bal ekleyelim. Şöyle iki yemek kaşığı da bal eklemek istiyorum. Lezzetini artırmak amacıyla. Eğer bal yoksa pekmez de ekleyebilirsiniz bal yerine. Bu arada bir su bardağı ölçtüğümüz cevizimizi de eklemiş olalım. Tüm malzemelerimizi güzelce bir karıştıralım önce spatula ile. Yoğurduğumuz karışım biraz cıvık olduğu için bir paket daha bisküvi ilave ettim ben. O şekilde yoğurdum. Kolayca şekil aldırabilmek için şöyle şeker kaşığıyla, yani tatlı kaşığımızla alarak küçük topçuklar yapıyoruz. İstediğiniz büyüklüklerde yapabilirsiniz. Hindistan cevizinin içerisine buluyoruz güzelce. Bu şekilde çayın kahvenin yanına yapabileceğiniz harika, lezzetli, pratik tarifler elde ediyoruz arkadaşlar. Şöyle elimizi de suya batırarak şekil vermesi daha kolay oluyor. Bu şekilde yapmaya devam edelim. Kandil de yaklaşıyor. Siz de böyle kolay bir tarif arıyorsanız arkadaşlar, bu tam size göre. Hem malzemesi az hem de pratik bir tarif. Yapın, buzdolabına atın. Bu şekilde rahatlıkla tüketebilirsiniz.
Muzlu topçuklarımızı tamamladık. Aniden misafiriniz geleceğiniz zaman şöyle çayın kahvenin yanına kolay pratik bir şekilde yapacağınız bir atıştırmalık. Bakar mısınız, harika gözüküyorlar. Tadının lezzetinin daha da oturması için şöyle buzdolabında en az bir iki saat bekletmenizi tavsiye ederim. Şöyle tadına da bakayım. Hmm, mükemmel görünüyor. Tadı da çok güzel. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Denemek isteyenlere kolay gelsin, afiyet olsun.